Herkese merhaba dostlarım, bugün yepyeni bir GTA 5 videosundan selamlar. Bugün Aygün'le beraber çok güzel bir videoyla karşınızdayım. Videoya başlamadan önce like atmanızı ricayla, önemli rica bulunur. Yorum atarsanız da sevinirim. Aygün'cüm hoş geldin öncelikle.
Hoş bulduk Ferhat'cığım.
Bugün ne mi çekeceğiz? Çok güzel, çok güzel yaklaşalım böyle biraz. BMW E39 ve E46 kasa. Bunlar var ya, bak benim için yani BMW'nin en güzel kasaları diyebilirim. İkisi de çok değerli benim için. Özellikle şu E39 sarı olan, yani Aygün'ün sarı civcivi ateş ediyor, ateş.
Cillop cillop.
Bu arada Aygün'ün kanalına sağ üstteki kartlardan ve açıklamalardan ulaşabilirsiniz.
<laughs>
Aygün'de de çok güzel içerikler var, izleyebilirsiniz diyorum ve biz gazlamaya başlayalım diyorum. Hadi bakalım gel.
Of, kornaya bak.
Daha ne koyuyoruz bebeğim? Ben yanlarım.
Bir dakika, senin sesini azıcık açayım.
Bizi bilen bilir.
Ferhat'ın sesini açtım azıcık. Oyun sesi bastırmasın adam sesini.
<laughs> Oğlum yanlamaktan düz gidemiyorum lan. Lan çok fazla yanlıyor lan bu araba.
<laughs> Allah azıcık.
Ben biraz fazla ayar yapmışım. Motoru biraz fazla arkadaşlar torku yükseltmişim. Bizde böyle bir vana var. Vanayı sıktıkça tork yükseliyor. Pardon, beygir artıyor.
Allah, mükemmel olmuşlar yalnız.
Tork şey yapmaz.
Az önce ne ayar çektiysen kötü yapacağım diye benimkini de iyi yaptım muhtemelen.
Yanlışlıkla onu da yapmışımdır ben kanka. Benden her şey beklenir.
<laughs> Allah olabilir.
Ters yönden niye gidiyorsun lan? Gel gel. Gel la gel gel Aygün gel.
Yürü lan.
Ah. Böyle vurulur mu kardeşim ya? Ayıp ediyorsun ya. Ne öyle geliyorsun, aklımız gitti. Yengeç teker.
Allah.
Biz hangi videoyu çekiyorduk lan? He, Tofaş'la Kartal videosunda sen demişsin ya yengeç teker.
Aynen.
Lan bir adam yorum yapmış, en çok yorumladı o da şey yapmış, anasını like o almış.
Vallahi mı?
<laughs> Vallahi.
<laughs> Keşke ben yapsaymışım kardeşim.
Vallahi.
Ama harbiden yan yan gidiyordun ya. Adam düz gitti.
Vallahi aynen devam. Bütün virajı döndüm. GTA'da arkadaşlar yanlamayı nasıl yanlıyorsun diyemeyenler olmuş. O kadar uzun nasıl yanlanır? Yanlamak için şu mouse'u arkadaşlar, şu mouse var ya, bu mouse. Bunu kullanacaksın aga. GTA'da yanlamak istiyorsan mouse'la sağa sola döndüreceksin. En rahat öyle yapılır. Çok ince ayrıntılar, yani hassas bir şekilde direksiyon döndürdüğünüz için açı vermek çok kolay oluyor.
Hop. Bak, klavyede oynayanla mouse'la oynayanın farkı işte.
Ya klavyeden oynayanları izlemek için Aygün'ün kanalına bakabilirsiniz. <laughs>
Hayda.
Mouse oynamak isteyenler de Aygün'den bana gelebilir.
Bu arada
<laughs>
aynen %90'ı Ferhat'ı tanıyordur zaten ama bilmeyenler varsa sağ üstten de Ferhat'ın kanalına ulaşabilirsiniz kartlardan.
Kıskanç adam.
Böyle arada gıcık olunca çarpıp çarpıp.
Kıskanç adam. Dur dur zaten. Arkadaşlar bu videoda hasar testi, bu tarz hani araba karşılaştırması yapıyoruz ya. Bunlarda hasar testi de yapalım diyorum ben Aygün'e.
Abi dayanıklılık da önemli.
Tabii yani şimdi tek şey olmaz ki aga. Önce biraz gazlarız, sonra bir şurada şey var ya.
Aa, uçaklar geliyor.
Havalimanı. Havalimanı orada da bir hasar testi yaparız. Bir drift yani. Böyle bir kalkış nasıl diyeyim. Drag yaparız.
Direkt Heh,
Ondan sonra duruma göre bir şeyler daha yaparız.
işte tabii.
Ne diyeceğimi bulamadım. Söyleyecek söz bulamadım.
<laughs>
Oo, sıfır geçtim.
Benim gösterge galiba oyunun ekranın dışında görünüyor ama.
Geçer miyiz?
Hop ay aslanım. Tüh, şeye de girmeseydim iyiydi.
Döndürdüm 360.
Yapma.
Aha. Vurdu.
<laughs> Vurmadım.
<laughs> Kameralara yaklaştım.
<laughs>
Kardeşim ben gördüm, vurdun yani. Kendini YouTube'dan izlersin.
Vurmadım kardeşim. Sen de benden.
Dakikayı söyleyeyim. Dakika 4'ten itibaren izle. Lan askeriye gireceğim.
Hey be.
Şöyle bir 360 denememiz yok mu?
Hadi gidelim askeriye.
360 derken 360 atalım derken tarlaya girdik.
Of. Ben de adama
Askeriyeye. Bizim hangi video dedi? Bir video daha var. Yine buraya gelmişiz. Adam biri sigara içiyor tanktan inip. Ben vurdum sigaradan öleceksin deyip.
<laughs>
Sigaradan öldü adam.
Adam sigaradan gitti.
Gel. Nereye gidiyorsun Aygün?
Aa, en başından gelelim hadi.
Aygün. Dur buradan girek. Belki tanklı gene adam görürüz. Lan yok lan.
Tanklı buradaydı ya.
Normal tankı şuraya çekiyor bizim tankçı abimiz de. Geçen gün nasıl vurduysak. Aa F-16 kalkıyor. Bu iniyor mu?
Aha. Ben bununla yarışırım ki.
Ben yarışırım.
Yok lan iniyor bu.
Bu kalkar bence. Abi anahtarına kapışak mı? Yanında gitme lan, patlarsın.
Aha. Çarpıyor valla. <laughs>
Kanka git ta haritanın öbür ucuna. Yolun. Git öbür uca.
Karşılıklı mı gelelim kardeşim?
Karşılıklı geleceğiz. Kafa kafaya. Arabanın hasarını da aç ha, tamam mı? Hasarları ve işte God Mode açıksa kapat onu kanka. Bir hasar tespiti yapalım.
Hazır mısın?
Açık. Yes. Bir deneyeyim bir dakika. Açık değil mi lan? Tam açıkmış.
Açık derken tiki kapalı olacak yani.
Tamam tamam. Hazırım.
Hazır mısın?
Yes.
3, 2, 1, gel.
Haydi be kardeşim. Tam ortadan geliyorum Fero.
Aynen tam ortadan gel. Şimdi çok kötü bir his var.
Mislersek çok kötü olur.
Oha.
Of.
Bakalım. <laughs> Hemen bakalım. İnceleyelim.
Oğlum ben de benim gitmiş biraz önde.
Oo.
Volvo'dan sağlammış bunlar, ben sana söyleyeyim.
Seninki yamulmuş kanka, benimki gitmiş. İçine gömmüş bak.
Seninki de biraz yamulmuş ama benim tek bir yerde.
Bana bir yumruk atsana. Bana bir yumruk atsana. Gözlük çıksın. <laughs>
<laughs> Benim tek bir yerde.
Oo, çok fena olmuş.
Seni komple gitmiş lan.
Devam.
Tamponun iç dışına çıkmış sende.
Valla çok kötü şeyler olmuş kanka. Hemen arabaları yenileyelim. Sonra otobanda gazlamaya devam edelim. Bu işten ben zararlı çıktım.
Hadi bakalım. Bu hikayede yanan sen oldun Ferhat.
Vallahi öyle bir şey. Hayır. Tamam. Tankı görmedim ya bu sefer. Üzüldüm ya. Tankçı abi neredesin? Biz nereden girdik oğlum?
F-16
Buradan fazla mı geldik?
fazla geldi.
Bence
Aha. Gel gel.
geldim. GTA'nın haritasına kaybolacağım hiç aklıma gelmezdi.
<laughs>
Oğlum! <laughs> Hani bir video vardı. İki araba bir tane şeye giriyorlardı. Neydi?
Neye ya?
Gişeye. Onun gibisin lan.
Olabilir kardeşim. Vay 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 360'la gidiyor.
Ya. Bilerek olmasa da sonuçta ben yaptım.
Ben de bariyerlerden yardım alarak yapıyorum ya Assetto Oda'da. <laughs>
Hı. Bu arada Assetto biz ne zamandır çekmiyoruz ya. Her gün bir Assetto çekelim seninle. Assetto'da ne çekelim?
Ben de olmuyor artık.
Arkadaşlar yoruma yazın. Assetto'da ne çekelim? Ne olmuş?
Ben çekiyorum, adamlar gidiyor. <laughs> Donma işini çözemedik. Donma işini çözersek olur.
Aa doğru. Senin ses ne kadar güzelmiş lan.
Benim ses mi?
Aynen arabanın sesi.
Araba sesi.
Ha.
Kardeşim ben de bana diyorsun sandım.
Yok senin sesin neye güzel oğlum ya. Üf, karga gibi sesin var ya.
<laughs> Ayıp.
Yemin ederim karga karga kalk dedi hesabı. Yalnız ben seni her türlü geçiyorum ha.
Nasıl geçiyorsun lan?
Aa biz niye havalimanındayken top speed yapmadık?
Hop.
Allah seni etmesin. <laughs> Drag yapmayı unuttuk bak.
Sana olur kardeşim. Burada yapalım.
Gel ilerideki düzlükte.
Sprint yapalım seninle. <laughs>
Sprint. Underground 2 oynayanlar iyi bilir. Senin sesi çok tatlı geliyor lan bana.
Seninki de güzel.
Seninki daha güzel.
Oğlum senin de burada demen lazım.
Sana çarp.
Seninki daha güzel demen lazımdı. Al.
Al işte.
Gel şuradaki ışıklarını al.
Lan hayvan ezdirdin bana be.
Hayvan mezarını seni var ya, hayvan hakları şikayet edeceğim.
Kardeşim nereye gidiyorsun daha?
Gel gel. Burada düzlük işte.
İyi hadi.
Yeşil yanınca. Nasıl odaklandık lan?
<laughs>
Kaza yapmadan gidebildiğimiz yere kadar. Hadi be. Haydi.
Ne oldu lan? Ne yaptın oğlum?
Bilmiyorum da. Bilmiyorum. <laughs> Bilmiyorum inan ki bilmiyorum. <laughs> Ne oldu hakkında hiçbir fikrim yok. Araba uçtu geri indi. Hadi be.
Olur öyle şeyler.
Kanka biz kendi... Aha. Oha. O ne lan? Devam et gidebildiğin yere kadar.
Açılamıyorsun oğlum sen.
Bu araba sonradan açılır kanka, sen merak etme.
<laughs>
Çünkü top speed'de bu daha iyi. Ondan ben sana bu arabayı aldım.
Vay şerefsiz.
<laughs>
Bak gelişe bak.
Yolumu kesme.
Git lan.
Ama hayır. Uçan bir BMW gördüm. Gördüm.
Ben daha kötü çarptım yalnız ha.
Oh iyi olsun sana. Bana vuran Aygün'ü hazır sorun.
O iyi olsun sana.
Oh iyi olsun. Hainsin.
Hayım.
Hain.
Bu hikayede yanan kim oldu Ferhat?
Ben olmadığım kesin. Ben 360'ımı yapıyorum. Yapamıyorum.
<laughs> Kardeşim öyle yapılmaz ki. Oğlum ben sana değmiyorum. Sana mı çarpıyor be?
Değiyorum bana lan, yalan söyleme. O değil de sen beni nasıl kalkışta geçiyorsun hemen ya?
Vallahi değmiyorum.
Sonra açılıyoruz da.
Geçer.
Kalkışta sen nasıl geçiyorsun öyle?
Vallahi bilmiyorum ki.
Kaya kaya bir şey oldum. Tekerlek kayma sesi çok hoşuma gitti. Neyse Aygün. Şu az ileride bir tane AVM gibi bir şey var. Orada bir durak bir saniye.
Sağa çekelim orada.
Aynen gel gel. Gel yeğenim gel. Aa köfteci gel gel köfteci gidelim. Allah seni etmesin lan. Ulan düz yol.
Ha buramdan <laughs> köfteci dedin.
Yani çaktırma işte lan. <laughs> Köfteci değil de işte.
<laughs> Ben de gideceğim sandım.
Yol köşesi köfteci.
İyi.
Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Aygün'e geldiği için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, yorum yapmayı, kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Aygün hoş geldin tekrardan diyelim. Aygün'le GTA'da veya Assetto'da veya ETS'de çekmemizi istediğiniz herhangi bir oyun varsa ya da bir mod varsa yorumlardan belirtirseniz sevinirim diyorum ve kendinize iyi bakmanız üzere görüşmek üzere, hoşçakalın diyorum. Çok saçmaladım, çaktırmayın ya, çok saçmaladım, çok kötü oldu.